Tamam, tamam ben hallederim.
Orçun çık sen.
Ee, devam.
Nerede kalmıştık ki?
Cezanı çektin, sağ salim çıktın.
Ha, işte baban sayesinde. Yani sadece hayatımı kurtarmadı baban. Aynı zamanda adam olmayı öğretti bana. Hapisten çıktığımda ben okul mezunuydum ya. Yılmaz Taşçı Okulu. İnsan olmaya, delikanlı olmaya dair ne varsa ondan öğrendim. Babam yerine koydum onu. Baba saydım. Sana da o yüzden kardeşim diye hitap ediyordum. Ben yıllarca kardeşimi arar gibi aradım seni. Baban o kadar çok anlatırdı ki bana seni. Bir oğlum deyişi vardı.
Benden ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Hiçbir şey istemiyorum. Sen benden ne istiyorsun? Benim neyim var neyim yoksa ben bunları babana borçluyum. Sadece ben değil. Hüsrev de, Ömer Karalı da.
O ne demek öyle?
Ah be çocuk. Senin hiçbir şeyden haberin yok.
Nereden olsun lan haberim? Ben yedi yaşındaydım. Annem bir gece çıkalım dedi. Beni bir duvarın arkasına sakladı, kayboldu gitti. Benim tek bildiğim bu. Ben yirmi yıldır annemi arıyorum. Ben nereden olsun haberim?
Dikişlerim patlayacak tamam. Ferhat, arabayı getirin.
Yok yok. Devam et. Devam et, bitirelim şunu. Hüsrev dedin, Ömer dedin. Anlat.
O kadar çok dinledim ki bu hikayeyi babandan. Yılların hikayesi bu anlatacağım. Ömer, Hüsrev ve Yılmaz abi. Bunlar askerden arkadaş. Yakın arkadaşlar, can ciğer kuzu sarması. Ama üçünde de para yok, meteliğe kurşun atıyorlar. Şimdi sorsan Ömer'in soyu sadrazama dayalı zannederler ama aslında çaycı çırağının teki. Kapalı çarşıda girmediği dükkan yok. Her yeri biliyor, her yere giriyor çıkıyor. Ama cesareti yok. Cesaret kimde var? Babanda. Neyse bunlar askerden sonra İstanbul'da buluşuyorlar. Baban kuruyor planı. Sen şuraya, sen şuraya. Kapalı çarşıda tezgah altı ne kadar kaçak dükkan varsa hepsini patlatıyorlar. Kimse şikayet de edemiyor altınlar kaçak diye. Üç ay. Üç ayda altlarına milyonluk araba çekiyorlar. Sonra baban diyor ki son bir iş yapacağım. Çünkü artık sen varsın, annen var. Ondan sonra da bırakacağım. Ama büyük iş, elmas işi. Ayarlıyorlar dükkanı, buluyorlar. Baban yapıyor gene planı. Giriyorlar dükkana, alacaklarını alıyorlar ama ne hikmetse polis geliyor. E birinin kendini feda etmesi lazım. Kim ediyor sence?
Babam.
Tabii ki baban. Silahlı soygun, polisi yaralama. Alıyorlar babanı, tutukluyorlar. Birinin bile adını vermiyor Yılmaz abi. Otuz yıl, otuz yıl bu konuyla ilgili ağzını bile açmıyor. Hiçbiri, hiç kimse ziyaretine gelmiyor.
Annem. Ben annemi... Ben annemi Hüsrev'in evinde buldum. Anne. Lan delirtme lan beni!
Ferhat, Ferhat sakin.
Delirtme beni! Ne demek istiyorsun lan sen?
Ben...
Benim annem de mi yani? Ne demek istiyorsun sen?
Hayır hayır ben öyle... Ben öyle bir şey demedim. Ferhat tamam sakin otur. Ferhat öyle de öyle demedim.
Anne.
Öyle demedim.
Oh. Nasıl ya? Nasıl ya? Gel.
Ben öyle bir şey söylemedim. Ben o konu hakkında annenle ilgili hiçbir şey söylemedim.
Tamam anlat. Yani devam et.
Babanın yaptığı son işte, yani hapse girmesine sebep olan işte, polisten kaçarken surların oraya bir kese bırakmış. Geri döner alırım diye ama işte kısmet olmamış. Ben içeriden çıkarken bana yemin ettirdi. Kur'an'a el bastırdı. Dedi ki o keseyi alacaksın. Çocuğumu ve karımı bulacaksın. Onlara vereceksin o keseyi. Ben yıllardır sizi arıyorum Ferhat. Bulabilene aşk olsun. O zaman zarfında bir iş, bir iş daha. O bir kese oldu sana bir çuval. Burada gördüğün, görmediğin neyin varsa, bana ait olan ne varsa... Yani işte benim hiçbir şeyim yok Ferhat.
Bunların hepsi senin.
Hiçbirini istemiyorum. Hepsi senin olsun. Ben annemi kurtardım. Ona kavuşacağım. Hiç kimsenin bizi bulmayacağı bir yerde yaşayacağız. Tabii o da istiyorsa.
Olmaz.
Ne demek olmaz ya?
Sen öldün Ferhat. Bu adamlar gözlerini kırpmadan sana dört kurşun sıktılar. Annenin peşindeler zaten. Senin yaşadığını bilseler bırakırlar mı? Senin de peşine düşerler. Bak bu insanlar senin, annenin, babanın hayatını mahvettiler. Dönüp arkalarına bakmadılar bile. Yalnız Hüsrev mi? Banu? Onun hiç mi suçu yok? Sen anneni nerede buldun? Hüsrev'in evinde. Yılmaz abinin karısının yıllarca Hüsrev'in evinde tutsak olduğunu bildiği halde hiçbir şey yapmadı.
Biliyordu başından beri.
Bak seni göndereyim buradan. Anneni de al. Yurt dışında bir yere göndereyim seni. Kimsenin bilmediği bir yere. Ama benim Yılmaz abiye can borcum var. Onun ölmesine sebep olanlardan bunun hesabını soracağım. Onların hepsinin son nefeslerini verdiklerini göreceğim.
Bir insan ölürse çok insan ölür.
Ne?
Annemin sözü, anneme sözüm. Öldürmek yok.
Tamam peki sen söyle. Ne yapalım?
Sahip oldukları gücü ellerinden alırsa korkacak hiçbir şey kalmaz.
Pekala öyle olsun. Uzun yolu seçiyorsun yani. Tamam. Bak bu çok meşakkatli bir yol. Çok çalışman lazım. Onların bildiği her şeyi sen de bileceksin. Öğreneceksin. Ben Banu Karalı'nın karşısına dersimi çalışıp çıktım. Sen de çalışacaksın. Sabırsa sabır. Banu Karalı adamın kafasını karıştırır.
Ne zaman başlıyordu bu dersler?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.